Daktilo tak tak veya sen cevap veriyorsun, sen bana söyle. Tak tak. Onu zaten bilmiyorum Nur dersindeki şeyi ama bana gelen şey bu. Bazen doğru yanlışa vesile olur. Oluyorsa o doğruyu yapmamak lazım. Eğer doğru yanlışa vesile oluyorsa o doğruyu yapmamak lazım. Misal, gaflet zamanında çaldığını sahibine iade etsen ve hakkını helal et desen, o da bunu fitneye odun atmak gibi vay sen filan diye ortalığı karıştırıp fitne çıkaracaksa onun hakkı olan sadakayı ver ve onun ruhu için. Mesela şey anlatayım, kendime veciz yazdım. Mesela ben örnek veriyorum. Markette ben çalışıyordum, sizi markette. Tezgahtardım. Fakat nefsime aldandım. Dinliyor musun Ömer? Nefsime aldandım, para çaldım. Yanlış değil mi bu? Yanlış. Sonra ben seneler geçti, nurları tanıdım, dava sahibi oldum. Şuurlandım. Kul hakkı olduğunu anladım ama iki defa iş değiştirdim ben. Başka yerlere çıktım oradan. Başka şey yaptım veya yaşlandım veya emekli oldum. Ama vay, geçmişime bakınca oho, bir sürü kul hakkı var. Ben nasıl temizleyeceğim onu? Eğer gidip o adama, mal sahibine senin tezgahından şu kadar para aldım. O zaman rayiç fiyatı altın, o çaldığım parayla 200 gram altın alınıyordu. Ben de bugünkü 200 gram altın karşılığındaki para bu. Senden çaldım, bana hakkını helal et dersen, bu insan fitne çıkaracaksa deme. O parayı onun adına, onun ruhu için tasadduk et. Çünkü vay alçak namussuz deyip de ortalığı karıştıracaksa, böyle bir tipse, sen benim paramı çaldın ha? Bir de bak utanmadan bak gelmişsin bana diyecek tiptense ne yaptın? Bir hak yapayım derken ortalığa fitne verdin. Deme. Ne yapacaksın peki? Ödemeyecek miyiz? Ödeyeceğiz. Ne yapacağız? Onun adına, ruhuna tasadduk edeceğiz. Ama